Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ ve kurrati a'yunina ve tâci ru'usina Muhammed. Allahümme salli ve alâ âlihi ve sahbihi. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi a'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve a'udhu bike rabben yahdurûn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem huzû zînetekum inde kulli mescid. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barikena fihi. Velhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullahal hayyel kayyum. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bu mübarek Cuma gecesindeki içtimamızı hayırlara vesile eylesin. Bundan sonraki dağılmamızı günahlardan arınmış olarak, günahsız olarak dağılan kullarının meclislerine ilhak eylesin. Amin. Ve Rabbimize çok hamdü senalar ederiz ki bizleri ehli sünnet vel cemaat itikadı üzere yaşatıyor. Allah'ımızdan niyazımız, bu cemaatlere devamımız ve bu cemaatlerden ayrılmamamız bereketine Rabbim imanımızı muhafaza eylesin. Amin. Çünkü en büyük sermayemiz dinimiz ve imanımız ve itikadımız. Çünkü kabirde de bizle beraber olacak. Mahşerde de yüzümüzü ak edecek bu imanımız olacak. Geri kalan bütün varlıklarımız, kazançlarımız, efendim çoluklarımız, çocuklarımız, sevdiklerimiz bizden yakında ayrılacak. Şimdi biz bütün gayretimizle imanımızı muhafazaya çalışıyoruz. Milletin imanını kurtarmasına yardımcı olmaya çalışırsak Allah bizim imanımızı da muhafaza eder. Milletin sapıtmasına göz yumarsak, bana ne dersek, Allah bizim de son nefeste imanımızı zayi eder. Çünkü Allah Teala dilediğini sabit eder, dilediğini saptırır. Hidayet de yaratan odur, dalalet de yaratan odur. Kim ne hak ediyorsa, kim ne kesbediyorsa, kim ne kazanıyorsa, kim iradesini neye kullanıyorsa Rabbim ona onu halk eder. Burada mesul Rabbim olmaz. Kesbeden, öne geçen, sebep olan, iradesini kullanan mesul olur. Şimdi Biz 54 farzı efendim dedik ki sizlerle paylaşalım. Bu hafta ikinci farzı inşallah okuyalım. Tabii kitaptan mutlaka okumanız şarttır. 54 farzı. Hem kafanızda kalmak açısından bu kadar şey not alınmaz. Ama sohbet de şarttır. Çünkü kitaptan okunmakla da her şey anlaşılmaz. Bir meseleyi sohbetsiz ben kitaptan anlarım diyen yanılmıştır. Öyle olsaydı Allah Teala peygamber göndermezdi. Kur'an'ı kitap olarak Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı verdiği gibi Kur'an'ı da Kabe'nin damına indirirdi. Niye? وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ zikr, biz sana Kur'an indirdik. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. İnsanlara ne indirildiğini açıklayasın diye. Demek ki bir insan Kur'an kendi kendine açıktır, ben ayetlerden kendi kendime anlarım dese, vahyin ve risaletin, peygamber gönderilmenin mefhumuna, manasına ters konuşmuş. Çünkü peygamber gönderilmesinin sebebi nedir? Hem ona vahiy gelecek, hem de o peygamber hadislerle beraber ne yapacak? O vahyi beyan ve izah edecektir. Aksi takdirde kimse Arap olmakla, fasih olmakla, lügatçı olmakla, isterse şu anda en büyük edebiyatçısı olsun Arapçanın bir adam, lügatları yutsun. Bu adam ne yapamaz? Tefsirsiz Kur'an'a mana veremez. Tefsirler, müfessirler kendilerine ulaşan rivayetleri tebe-i tabiinden, onlar tabiinden, onlar sahabe-i kiramdan, onlar Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem gelen rivayetleri göz ardı ederek mana veremezler. Mümkün değil. Senin benim anlayacağım şekilde değil bu iş. Lügat bu işi çözmez. Onun için hem kitaptan okuyacağız, hem de sohbetle bunları beyana çalışacağız. Bu arada da ne yapıyoruz? Efendim, akrep dedi huyumdur nedir? Duramam sokarım. Ha, benim de huyum nedir? Ehli sünnet dışı yanlış itikat içinde olan aşlamalar yapmaya çalışan gruplarla da uğraşacağız. Bir defa buna da bir karar verelim. Beraberce. Uğraşalım mı, uğraşmayalım mı? Ha, şimdi bugün Hüseyin Avni Hoca ile konuştuk. Allah selamet versin. İzmir'de mübarek adam. Bu Bayram Hoca ayarında bir adam. Şehit olan Bayram Hoca'dan fazla tarafı da var bazı yönden. Çok Efendi Hazretlerimize bağlı, orada vekili. Kıymetli bir alim yani.
Bulunmayacak bir insan. Şimdi bu dertleşiyoruz. Dertleşiyoruz efendim, saatler sürdü, dertleşmemiz bitmedi, derdimiz bitmedi. O da uğraşıyor, bir şeyler yapalım ama diyor ki, Hoca efendi kardeşim diyor, bu ümmet cinnet geçiriyor. Bu ümmet cinnet geçiriyor. Öyle bir durumdayız ki, İslami kanallar arttı, pislik arttı. Temizlemeyle baş edemiyoruz. Eskiden İslami kanallar yokken televizyon seyretmeyin, evinize de koymayın diyorduk, ne güzel oluyordu. Şimdi bu İslami kanallardan sebep millet bunu evine alıyor. Bu sefer çoluk çocuğuna da muhafaza edeyim diyerekten onu seyretme, bunu seyretme, bak bunu seyret diye sabitliyor onu. O sabitlediği İslami geçinen kanallardan da zehir akıyor. Çünkü bu ilahiyatçı camiadan gelen doçentler, profesörler kimi Mekke Medine'de okumuş, Vehhabilik bulaşmış dışarıdan gelenler, kimi Mısır Ezher'de iyi tarafı almamış, oradan kötü tarafı almış, kimi İran'da gitmiş kalmış, kimi orada, kimi burada itikatlarını, amellerini bozmuş gelmişler. Bunlar da milletin başına bela olmuş. Burada efendim her gün bir şeyler konuşuluyor. Şimdi evvelce Yaşar Nuriler, efendim Zekeriya Beyazlar bir şeyler var idi. Bunlar konuşuyorlardı. Hangi kanallarda konuşuyorlardı? Bozuk kanallarda konuşuyorlardı. Bizim millet de zaten ne diyordu? Bu kanalda çıktığına göre bu hocanın yanlış diyorlardı. Adam doğru da dese bizim millet yanlış diyordu ona. Hani onların da her şey yanlış değil. İki doğru söylüyor ama bizim millet mimlemişti. Bunlar batıl. Doğruydu o. Genelleme yapmakta doğruluk payı var. Çünkü sen neresi yanlış, neresi doğru seçecek ilmin yok. Şimdi İslami kanallar çıkınca herkes neyi seyredeceğini şaşırdı. Biz de burada şimdi şu doğrudur, şu eğridir demeye kalkıyoruz ama şimdi iş sulandı, bulandı bu iş. Şimdi o zaman Yaşar Nuri çıkıyordu, kaderi inkar ediyordu. Kader inkar ediyordu. Çünkü onun hocası var. Onun hocası da kim mesela? Hüseyin Atay. Hüseyin Atay bayağı yaşlandı belki. 80'den yukarıdır.
Ankara İlahiyat'ta bütün bunları o yetiştirdi. O Mutezile'nin imamlığını yapar. Ehl-i sünnet dışı Mutezile'nin önderliğini yapar. İlahiyatta bu fikirleri aşlar. Akıl Kur'an'dan üstündür der. Ondan sonra onun işte programlarını da çıktıkları zaman konuştuklarını takip eden Özmansur Hoca var, Allah selamet versin, Allah sıhhat afiyet versin, hastadır, yaşlıdır. Avni Özmansur mübarek adam. O bunlara bayağı bir reddiyeler yazdı. Reddiyeler yazdı. Onun programına çıkar, Hulki'nin programına çıkar efendim, gecenin 3'üne 5'ine kadar. Orada ona sorar. Hocam kader var mı? Hüseyin Atay. Şeylerin hocası, Yaşar Nuri'lerin hocası hepsinin. Efendim kader var mı? Yok. Kadere inanmak gerekiyor mu? Gerekmiyor. Hulki uyanık adam. Bu sefer soruyor. Yani hocam Allah bir kulunu ne yapacağını önceden bilmez mi? Şimdi bu noktaya getiriyor. Çok güzel bir soru. Çok akıllı bir soru. Hocam Allah bir kulunun ne yapacağını önceden bilmez mi? Bilir dersem diyor kaderi kabul etmiş olurum. Ne demek? Bilmez diyor. Bilmez diyor, evet. Bilmez diyor. Bu adamın meali var. Hüseyin Atay bu. Maalesef kimin talebesi biliyor musunuz? Ali Haydar Efendi babamızdan okumuş. Evet. Ama Ali Haydar Efendi babamızdan okuduğuyla kalmamış. Gitmiş Bağdatlara, Mısırlara bulaşmış, bulaşmış, bulaşmış. O zamanki bulaşıklık da şimdikine benzemez. Adam bu hale gelmiş. Şimdi bu ne yapacağız? Yaşar Nuriler de bunlardan yetişmiş, bundan. Nasıl bu, nasıl, ben de duyduğuma inanamıyorum demiş Hulki. Ben şaşırdım yani, Allah bilmese. Ya demiş şöyle bak demiş, sana misal vereyim. Böyle ilmi konuşalım. Mesela demiş deniz. Deniz demiş her şeyi kaplamış, bütün balıkları. Değil mi? Bütün balıklar nerede? Zaten içinden çıkan ne oluyor? Ölüyor. Deniz diyor bütün balıkları kaplamış. Ama deniz diyor hangi balık hangi balığı yuttu ne bilir? Bak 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 bak. İşte diyor Allah'ın ilmi de hepimizi kaplamış. Ama ben diyor orada diyor bir nane yedim. Onu ne bilsin? Demeye getiriyor. Bu neye benziyor? Ya bu yine Mutezile'ye dayanıyor. Çünkü Mutezile'nin itikadında ne diyor? Allah külli meseleleri bilir, cüz'i meseleleri bilmez.
Ne demek? Yani Allah dünyayı bilir. Burada şu var, o alemde bu var, 18 bin alem, şurada şu, burada, onları bilir. Ama şimdi dünyada bir İstanbul var. İstanbul'da Fatih var, Fatih'te Çarşamba var. Orada efendim Ahmet Yesevi Derneği var. Dernekte sizin gibiler toplaşmış. Sen buraya girmişsin, ne yapmışsın? Onunla uğraşmaz diyor. Bunlar ufak işler. Allah böyle ufak işlerle uğraşmaz. Mutezile'nin inancı bu zaten. Bu da bu kafada şimdi. Anlıyor musun? Ondan sonra şeyde efendim bunun üzerine kaderi inkar ediyor. Ben diyor onun için kaderi kabul ettim. Peki Yaşar Nuri ne yapıyor? O da aynı kaderi inkar ediyor. Çünkü ne diyor? Allah önceden biliyordu, ona göre yazdı, ayarladı da böyle bir şey şu anda efendim geçerli değil. Böyle bir şey diyor yok. E peki Allah Teala ne buyuruyor Kur'an'da? Estağfirullah. İnna kulle şeyin halaknâhu bi kader. Biz her şeyi neyle yarattık? Kaderle yarattık. Kamer suresinde. Biz her şeyi neyle yarattık? Kaderle yarattık. Peki yaş kuru ne varsa levh-i mahfuzda ve lâ ratbin ve lâ yâbisin illâ fî kitab. Yasin'de ne diyor? Ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn. İmam-ı mübîn ne demek? 104 kitabın imamı baş kitap levh-i mahfuz. Biz her şeyi, olanı biteni, olacakları levh-i mahfuzda zapt ettik. Bu hususta Kur'an'da çok ayet bulurum. Hı? Ve kullu sagirin ve kebirin müstatar. Küçük büyük ne varsa satıra alınmış ve yazılmış. Ayet çok. Hangi ayeti okuyacağız? İşte şimdi Yaşar Nuri de kaderi inkar ediyor. Şimdi Hüseyin Avni Hoca diyor ki 4-5 ay evvel aynı soruyu Mustafa İslamoğlu'na soruyorlar. Hilal Televizyonu'nda kader var mı? Diyor ki kadere dair hiçbir ayet yok. Mustafa İslamoğlu diyor. Kadere dair hiçbir ayet yok. Ama siz şimdi Yaşar Nuri dedim mi hemen ne yapıyorsunuz? Huu, vay bozuk adam diyorsunuz. Ama şimdi Mustafa İslamoğlu deyince acaba nasıl adam, bir inceleyelim, bir araştıralım. Siz devam edin araştırmalarınıza. Hiç ona İslami kanal, Müslümanlar, vakıfları var, cuma cemaat. Ya. Ne demiş? Efendim kadere dair bir ayet yok. Peki hadiste kader var mı demişler? Hadiste kader var ama demiş. Şimdi demiş hadisten iman şartı sabit olmaz demiş. Hadiste ne diyor? Ve en tu'mine bil kaderi hayri ve şerri. İman şartı sayılırken Cibril hadisinde Cebrail aleyhisselam geldi.